Sizi buraya göndereni tanımıyorum. Hele gelip beni 50.000 can almakla tehdit edecek iti köpeği hiç tanımıyorum.
Bak arkadaş, biz senin gibi üç beş adamı yanımıza toplamış serseri çetesi değiliz.
Ulan burayı makbuz kestiğin esnaf dükkanı mı zannettin? Akacak bir damla kana gidecek parayı benden alacak bir Allah'ın kulu yok. İşitiyor musun beni?